Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben coğrafya hocanız Regaip Karabacak. TYT Coğrafya dersimizin Beşeri Sistemler ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ekonomik faaliyetlerin sınıflandırılması ve ekonomik faaliyetler olarak geçiyor. Şimdi bu ekonomik faaliyetler birincil ekonomik faaliyet, ikincil, üçüncül, dördüncül ve beşincil ekonomik faaliyet olarak geçmekte. Birincil ekonomik faaliyetler doğal kaynakların doğrudan kullanıldığı işlenmeyen ürünlere biz birincil ekonomik faaliyetler diyoruz. Bu faaliyetler genellikle sanayide ham madde olarak kullanılır. Ne bunlar? Tarım, hayvancılık, ormancılık, balıkçılık, madencilik. Bunlar birincil ekonomik faaliyet. Mesela maden, demir. Direkt işlenmeden doğadan alıyorsun. Balık değil mi? Orman, ağaç, hayvan ürünleri, tarım ürünleri. Bunlar direkt doğadan alıyorsun. Herhangi bir işleme, bir tesise işleme yok. Direkt doğrudan alıyorsun. Daha sonra bu ürünleri işlersen nerede işleyeceksin? Sanayide işleyeceksin. İşlersen bu ikincil ekonomik faaliyet oluyor. Birincil ekonomik faaliyet direkt ham madde. İkincil ekonomik faaliyet ise mamul madde. Mamul madde ne? İşlenmiş madde. Ham maddenin işlenip mamul maddeye dönüştürüldüğü faaliyetlerdir. Üretim ve imalat işleri. Evet, üretim ve imalat işleri. Bir şey üreteceksin, oluşturacaksın, işleyeceksin. Mesela sanayi, inşaat, enerji faaliyetleri. Sanayi derken hangi sanayi? Gıda sanayisi, otomotiv olur, tekstil olur. Mesela üniversite sınavına geldi. Tekstil işçisi dedi. Tekstil nedir? Üretim değil mi? İmalat işidir. İmalata neye girer? İkincil ekonomik faaliyete girer arkadaşlar. Gelelim üçüncül ekonomik faaliyet. Bunda ise hizmet sektörü hizmet ediyor. Devletin ya da özel sektörlerin hizmeti. Hizmet neyle olur? Sağlıkla olur, eğitimle olur, turizmle olur, ulaşımla olur. Bunlar zaten yazıyor. Ulaşım, ticaret, turizm, bankacılık, sigortacılık, pazarlama, muhasebe, basın, yayın, güvenlik gibi insanlara hizmet sunan sektörler üçüncül ekonomik faaliyetlerden. Gelelim dördüncül ekonomik faaliyetler. Dördüncül ekonomik faaliyetler genelde bilgi ve bilgisayar tabanlı hizmetlerdir. Bilginin yayılması, bilginin Yayılması ve bilginin işlenmesi, aktarılması bu dördüncül ekonomik faaliyet olarak geçer. Donanım yazılım hizmetleri, online hizmetler, grafik tasarım hizmetleri, reklam yayıncılığı, ağ işletmeciliği gibi faaliyetler dördüncül ekonomik faaliyetlerdir. Yine baktığımızda coğrafi bilgi sistemleri, CBS, bu da dördüncül ekonomik faaliyete girer. Gelelim beşincil ekonomik faaliyet. Karar verme faaliyetleri, yetki. Yani karar verici kimdir? En üst düzeydeki kişilerdir. Kararı o verir. Karar verildikten sonra alt sektör, alt kişiler, bunları statü olarak alt düzeydeki kişiler bunları yapar. Karar verme yetkisi yüksek rütbeli kişilerdedir. Bunlar kamu ve özel sektördeki üst kişiler. Mesela CEO adı verilmiş icra kurulu başkanlığı, yine kaymakam, vali, bunlar da karar verme yetkisinde olduğu için 5. ekonomik faaliyet olarak geçer. Şimdi baktığımızda gelişmiş ülkelerde 3, 4, 5 ekonomik faaliyetler daha ön plandadır. Gelişmemiş ülkelerde birincil ekonomik faaliyet ön plandadır arkadaşlar. Bir ülkenin gelişmiş ya da gelişmemiş olduğunu nasıl anlarız? Hizmet ve sanayi ön planda, tarım arka planda olur arkadaşlar. Gelişmemiş ülkelerde ise tarım ön planda, hizmet ve sanayi arka planda yer alır. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Ekonomik faaliyetler kolay. Bunları meslek grupları olarak ezberlersin, mantığını anlayın. Birinci neydi? Doğadan doğrudan elde edilen balıkçı, mesela çiftçi, değil mi? İşte madende çalışan. Bunlar nedir arkadaşlar? Birinci ekonomik faaliyet. İkinci nedir? İkinci ekonomik faaliyet. İşte sanayi işçisi, değil mi? İşte şu fabrikada çalışan, demir çelik fabrikasında çalışan Mehmet Bey, Ali Bey. Bunlar tekstil işçisi Ali Bey mesela. Bunlar ikinci ekonomik faaliyet olarak geçer. Üçüncü ekonomik faaliyette hizmet. Mesela sağlık, hemşire, değil mi? Doktor ya da eğitim, öğretmen, bunlar girebilir arkadaşlar. Dördüncü ekonomik faaliyet ise Bilgi yayma, bilgisayar mühendisi olabilir. Grafik tasarımcı olabilir. Reklam yayın işlerinde olabilir. Kanal mesela radyo, sinema, TV bölümlerindeki yapılan çalışmalar olabilir. Beşinci ekonomik faaliyetler ise karar verme yetkisinde üst düzey yöneticiler. Dediğimiz gibi kaymakam, vali, bunlar, belediye başkanı, başbakan, cumhurbaşkanı, bunlar beşinci ekonomik faaliyet olarak geçer arkadaşlar. Bunları bileceğiz. Aşağıda bazı ülkelerde çalışan nüfusun sektörel dağılımı verilmiştir. Bu ülkelerden hangisinin gelişmiş ülkeler grubunda yer aldığı söylenebilir? Ne demiştik? Gelişmiş ülkelerde tarım faktörü, tarım ürünleri, birincil ekonomik faaliyet, birincil ekonomik faaliyet geride gelişmiş ülkelerde. Ne önemli? İkincil ve üçüncüler ileride gelişmiş ülkelerde. Gelişmekte olan ülkelerde birincil ekonomik faaliyet önde, ikincil ve üçüncül geride olacak arkadaşlar. Gelişmişi sorduğu için o zaman ikincil ve üçüncül ön planda daha yaygın olduğu, birincilin az olduğu bakacağız. Birincil D seçeneğine baktığımızda az, üçüncül hizmet, ikincil baktığımızda sanayi sektörü ön planda. Bundan dolayı cevap D seçeneği olacak. Birincil ekonomik faaliyet neydi arkadaşlar? İşte tarım, hayvancılık gibi doğadan doğrudan elde edilen ekonomik faaliyet. İkinci bir faaliyet deyince aklımıza sanayi gelecek. Üçüncül hizmet. Evet. Tarım, sanayi, hizmet gelecek. Bu sebeple cevap D seçeneği olacak. Evet, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını lütfen çözmeyi unutmayın arkadaşlar.